böyle benim kocaman sildim var bir şey Hayır yok. kocaman simidim var diyor. Efendim? Ayo? Efendim? Abi ya. Benim? Benim kocaman simidim var. Efendim? Benim simidim var. Denizin sesi var mı? Deniz ki? Ben duruyor Abiler beni dövüyor sokakta. Kim dövüyor seni? O karışın orada dövüyorlar beni. Ya. Sen kimsin? Ben kallıyorsun. Mutlaka çok Değil <mi>? ya. <laughs> Senin yanına dalga geçtiniz de kim geçti? var. Abi